İki yumurta. Katı hamur yapmak için bakın. Bütün malzemeler ölçülüp tartılmalı. İki yumurtanın içerisine suyu koyuyorum. Ölçülmüş suyu koyuyorum. Tuzu da koyuyorum. Telle bir karıştırıyorum. Homojen olması için. Sıvı hazır. İçerisine birden unu döküyorum. Ve yoğuruyorum. Katı bir hamur oldu. Hamuru iki eşit parçaya bölüp iki tane beze yapılıyor. Ve nemli bez altında dinlendiriliyor. Soğanın bıçakla çok ince kıyılması veya rendeden çekilmesi veya bir mikserle çok ince kıyılması. Yani soğan çok ince kıyılmış olmalı. Tavaya çok az yağ, çok mu çok az. Görüyorsunuz. Soğanlar içerisinde sadece öldürülür. Fazla kavurmaya gerek yok. Öldürülüp soğutulur. Kıymanın içine öldürülmüş soğuk soğan, yani biraz pişirilmiş maydanoz, tuz, biber ve yoğrulur. İç şu anda biraz sert oldu. Ben bunu gevşetmek için içerisine biraz soğuk su katıyorum. Bak daha iyi oldu. Bakın oklava şu sol tarafa tam ortasına şöyle dürüyoruz. Önümüze çekip atıp şu e, oklavanın uçlarına bastırarak biraz biraz bastırarak çekiyoruz. Yine aynı şekilde Ee, hamurun üzerine iç koymanın püf noktası şu araları iyi yapmak. Yani e, iki etin arasında bir santim, böyle de bir santim, bu şekilde bir santim. Yani kesinlikle e, düz olması lazım. Bak arasında bir oklava sığabiliyor. Tamam mı? Bu şekil olmalı. Yoksa başka türlü karışır. Keserken sorun çıkar. Ee, yufkanın üzerine içleri koydum. Bak hepsi simetrik şekilde. Tamam mı? Şimdi diğer pazıyı üzerine iyice yapıştırmam için hafif, çok hafif bir nemlendiriyorum böyle. Hafif, çok hafif. Yoksa e, çok iyi yapışmaz. Fazla da e, su sürmeye hiç gerek yok. Sadece nemlensin, yapışmasını sağlamak için. Tamam, şimdi üzerine e, kapatıyorum. Şimdi şu oklavayla bak etlerin arasına, konulan yani kıymaların arasına bastırarak yine aynı bu şekilde, yine aynı şekilde yapışmasını sağlıyorum. Şu aralarına bastırarak keseceğim yerler belirlendi. Artık e, ruletle, bak şöyle tırtılı bir ruletle kesiyorum. Birbirine yapışmaması için şu aralarını unlamak gerekir. Kestim ve görüyorsunuz. Görülüyor yani. Su mutlaka kaynamalı. Su kaynıyor ve içerisine atıyorum. Derin tabak. Üzerine domates sos. Biraz maydanoz. İsteğe bağlı olarak üzerine çekilmiş kaşar peyniri veya da yanında verilebilir.